Büyük ortada
Başı adamın kendi
12 pehlivan, 12'si de güreş yapacak. Geçen gün komşumdan haber aldım. Antalya'ya hastaneye yatmış. Çıkmış beyninde Uğur. Şu gördüğüm pehlivan Sekin'in Beder iftarı Cemal Cumhur. İlkokulda öğrendim sayıları say say, saya saya. Şu gördüğüm pehlivan Mehmet Akkaya. Geçenlerde bir kız istedim. Babası düğünden önce verdi bir söz. Şu gördüğüm pehlivan Fethiye'nin sabıkası Fazıl Karagöz. Pehlivanlar güreşler için hazırlandıkları yerin adı Kırkpınar. Şu gördüğüm pehlivan Süreyya Çınar. Emre Kuzu, Fethiye. Mehmet abiyi kaldırdım kündeye. Baktım çok ağır. Bu pehlivanda Ören'den İsmail Sağır. Geçen gün bir inşaat aldım. Yapan adam sıvacı. Bu pehlivan da Çamköy'den Şaban Divarcı.
Yanlış meslek yapıyorum. Öyle abi bu adam ya.
Geçen gün atıma çaktırdım binam. Bu pehlivan da Özgür Önal. Antalya'da yendim pehlivanı, gönderdim tribüne, baktım suratı solgun solgun. Bu pehlivan da Fethiye'nin denizden transferi Muharrem oldu. Bu pehlivan burada Patlamış Mahalle Muhtarımız Nuri Can adına güreşiyor. Çamköy Medeni İhtarı Özgür Önal. Bu pehlivan dikkat edelim sayın seyircilerim. Bu pehlivanımız çok tehlikeli. Buraya büyük umutlarla getirdik. Hani Fahri abi arayacaktın sözde. Bu pehlivan da Sekine yüz karası Cengiz Öz'de.
Buraya geç.
Allah Allah illallah. Muhammeden Resulullah. Yiğit aslanlara alkışlarla dilerim maşallah. Haydi Allah devam versin.